Merhaba çocuklar. Bugün verilmeyen toplananı nasıl bulacağız bunu konuşacağız. Evet, bir toplama işlemi var. Birinci toplanan üç, ikinci toplanan verilmemiş. Soru işareti, kutu, elma, armut yerine herhangi bir şey koyabilirsiniz ya da söyleyebilirsiniz. Eşittir on. Toplam kaç? on. Bunun adı toplam, bunun adı toplanan, bunun adı da neydi? Toplanan. Verilmeyen toplananı nasıl bulurum? Verilmeyen toplanan eşittir toplam eksi verilen toplanan. Evet, üç ile bir sayıyı topluyorum. Ne ediyor? on ediyor. Bunu bulmak için, verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan, yani ondan ne yapacağım? üçü çıkartacağım. ondan üçü çıkarttığım zaman ne bulurum? Parmaklarınızı on yapıyorsunuz. üç parmağı içinden çıkartıyorsunuz. Evet, benim burada kalemliğim var. Tam on tane kalem var içinde. Sayıyoruz buradan başlayarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kalem var. on kalemden üçünü çıkarttım. Geriye kaç tane kaldı? üçünü çıkarttım. Evet, sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki ondan üçü çıkarttığım zaman ne kalıyormuş? yedi kalıyormuş. Verilmeyen toplananı buldum mu? Evet. Buldum. Verilmeyen toplanan kaçmış? yediymiş. üç ile yediyi toplayınca ne ediyormuş? on ediyormuş. Sağlamasını bir de buradan yapalım. Bakalım. bir, iki, üç. Burada üç mü var? Evet. Bir de buraya bakalım. iki, dört, altı, yedi. üç kalemle yedi kalemi toplayınca toplamda kaç kalem ediyor? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki işlemimi doğru yaptım. Sağlaması da çünkü doğru. Evet, burada işlemler var. Ben öğrendim formülü nasıl çözeceğimi. Toplamdan verilen toplanan çıkararak verilmeyen toplanan ne yapıyorum? Buluyorum. sekizden ne yapacağım? Kimi çıkartacağım? ikiyi çıkartacağım. sekizden ikiyi çıkarıyorum.
Toplama işlemi yaparken ileriye ritmik sayıyordum. Çıkarma işlemi yaparken geriye ritmik sayarım. sekiz sayısından geriye iki sayacağım. Çıkardığım için geriye gidiyorum. Toplasaydım ileriye gidecektim. sekizden geriye iki tane gideceğim. sekizden önce gelen sayıdan başlıyorum. sekizden bir önce gelen sayı ne? yedi. yedi, yedi, altı. sekizden iki çıkardım. Ne oldu? altı. Verilmeyen toplananım neymiş benim? altı. dokuzdan kim çıkartacağım? üçü çıkartacağım. Yine çıkarma işlemi geriye ritmik gitmektir. dokuzdan geriye üç gideceğim. dokuzdan bir önceki sayı neydi? Evet, neydi? sekiz, yedi, altı. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Toplamdan verilen toplananı çıkararak verilmeyen toplananı bulabilirim. yediden beş çıkarıyorum. yediden geriye beş gideceğim. altı, beş, dört, üç, iki. Evet, on üçten kimi çıkartacağım? dördü çıkartacağım. on üçten geriye ritmik sayacağım. on iki, on bir, on, dokuz. on beşten yediyi çıkartacağım. Evet, yedi geriye sayıyorum on beşten. Sayalım hep beraber. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. on yediden dokuz çıkarıyorum. Ne yapacağım? dokuz geriye sayacağım. Evet, hep beraber sayalım. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Burada da alt alta toplama işlemlerim var. Hiçbir şey değişmiyor. Yan yana ya da alt alta olmasının bir önemi yok. Yapacağım şeyler aynı. Toplamdan verilen toplananı ne yapacağım? Çıkartacağım. ondan kim çıkarırım? beşi çıkarırım. ondan geriye beş sayıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
on dörtten kimi çıkartacağım? on ikiyi çıkartacağım. on dörtten geriye on iki sayarım ya da ne yaparım? İki basamaklı sayıları çıkarırken sağdan başlardım. dörtten iki çıktı iki. birden bir çıktı sıfır. Cevabı neymiş? iki. yirmiden on ikiyi çıkartacağız. Yine iki basamaklı sayıları çıkartırken sıfırdan iki çıkmaz. Gittim komşuya borç istedim. Tık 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 dedim. Komşu bana borç ver. iki de olur komşum veririm dedi. Ne yaptı buraya? Ne yaptı buraya? Bir onluk verdi. Bir onluk kaç birlik ediyordu? on birlik ediyordu. Bir tane borç verince kendisi de ne yaptı? Bir azaldı. Paylaşmak güzeldir. Borç vermek güzel bir şeydir. Ondan iki çıktı. Ne kaldı burada? sekiz. Burada bir var. Birden bir çıktı. sıfır. Neymiş verilmeyen toplananım? sekiz. Verilmeyen toplananı bulmak için bir kez daha söylüyorum. Yapacağım şey çok basit. Verilmeyen toplanan eşittir toplam eksi verilen toplanan. İyi çalışmalar.